Jose Mourinho'nun profesyonelliğiyle, yaptığı işlerle söyleyecek hiçbir şey yok. Mourinho'nun bir numaralı arzusu Skriniar'dı. Duran ve Brown'u onun desteği ve arzusu sayesinde aldık. Hoca benim kaptanım Skriniar ve kaptan kampın başında takımda olmalı dedi. Ama kapıyı 20 milyon eurodan açtılar, biz 6 milyon euroya aldık. Ağustos'a bıraksaydık bonservissiz de alabilirdi. Kerem Aktürkoğlu özel nedenlerden Türkiye'ye dönmek istiyordu. Kerem Aktürkoğlu'nu Mourinho da dahil hepimiz istiyorduk. Neden? Çünkü winner ve istikrarlı. Üstüne koya koya devam ediyor. James Ward-Prowse listemizdeydi. Edson olunca Mourinho onu daha çok istedi. Şahtar'daki Kevin'i çok istedik oynatmasınlar diye. 20 ila 25 milyona bitirebilirdik ama 40 milyon euroya Fulham'a gitti. 1 ila 2 tane daha var söylemeyeceğim, genç, şu an yıldız ama ileride süper yıldız olabilecek. Niye söylemeyeceğim? Çünkü devre arası için hala uğraşıyoruz. Ne için yola çıktıysak %90'ını yaptık. 8 numara için daha yola çıkmamıştık, 8 iyi beklettik çünkü birden fazla pozisyon oynayan oyuncularımız çok olduğu için 8 iyi bir şekilde telafi edebileceğimizi düşündük. Son gün Güney Amerika'dan bir hamlemiz oldu, gerçekleşmedi. İnşallah devre arasında o isim gerçekleşecek. O isim de büyük futbolcu olma yolunda hızla ilerleyen bir oyuncu.